Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün top lane'de Darius oynayacağız. Karşımızda Nasus, yayındayız. Serem'e karşı oynayacağız. Şöyle bir level bir cheese atmayı deneyelim. Rünlerden ölümcül tempo aldım. Rünleri şuradan görebilirsin. Şansım adam buradan çıktı ya. Neyse beş altın kârdayız, güzel.
Baltamla yol açacağım. Da geri çekil.
Darius sen birisin ama kimsin diyor. Ben biriyim ama kimim? Sürekli önüne doğru yürüyorum.
Ölümün elinden olacak.
Ne yapacağız chat burada? Son vuruş atacağız.
Benzersiz bir güç.
Kankam halen minyon almaya çalışıyor ya. Abi iPhone mu Samsung mu? Kardeşim ben Samsung kullanıyorum. Gayet başarılı. Nasus yine mi öldün?
Yok o. Gerçek tanıklık et.
Ölmedi ya. Nasus'u da keserdik ha.
Onları yolu.
Yasin yirmi lira atmış. Ta Discord'da sohbet edemiyoruz. Eder miyiz demiş, pardon. Ha ben Discord kapandığından beri Discord'a girmedim. Nasus altı level. Bence burayı zorlamayalım. Bir base atalım. Buradan bunu, buradan bunu ilerliyoruz.
Dinlen.
Nasus'a karşı proxy atmak mantıklı mı sizce?
Ölümün elinden olacak.
Bekleyeceğiz. Minyonları yürüdüğünde öldüreceğiz. Daha bir ayağı çabuğu da çalıştırsın. Herkes gelmesin oradan ona sonradan.
Asla geri çekilme.
O minyona gidiyor zaten. Bak animasyon iptalini gördünüz mü? Bir saniyede yaptım. Allah. Kanama üzerine Ignite'dan kaçış yok. Bu yüzden Ignite'le girin diyorum işte. Abi spora devam mı? Spora tam gaz devam. Spor yapmayı da çok seviyorum çünkü beni daha enerjik yapıyor arkadaşlar. Özellikle kreatin kullanıyorum ya. Kreatin mükemmel bir şey. Hem beyninizi geliştiriyor, güzel etkiliyor.
Emir verir.
O Q'yu çevirip Jarvan'a değdirebilseydim çok güzel olacaktı. Ha ben böyle söylüyorum diye gidip kullanmayın yani. Bir araştırın önce. LoL'de kaçıncı olduğuma nereden bakalım? League of Craft sitesinden bakabilirsin. Magnezyum B altı da kullan.
Hata yapayım deme.
Kullanıyorum zaten. Depresyon ve uyku düzeni için müthiş. Aynen. Magnezyum kullanıyorum. Çinko kullanıyorum. Hatta yemekten sonra çinkoyu içtim. Yatmadan önce de magnezyum içiyorum. D üç K iki miydi? Aynen D üç K iki kullanıyorum.
Gerçek yok anıtı gel.
Bak adam yürüyorken ben de yürüyorum. Olduğum yerde durmuyorum. Yaptığım movement'ları anladınız mı peki arkadaşlar? Saçlara dikkat. Aynen, saçlarla alakalı bir sıkıntı oluyormuş galiba. Öyle bir şey duydum da bence kişiden kişiye değişiyordur ya.
Tetikte ol.
iki üç, sıfır üç, bir iki. Yine ilginç bir takıma düştük. Tamam, miden nasıl oldu? Daha iyi misin? Tatili nasıl seviyorsun? Abi midem tatilden önce çok kötü. Zehirlenmiştim hatırlarsın. Zehirlenme ya da bir tane virüs varmış galiba. O da olabilir. Ondan sonra tatile giderken yoldayken bir fena ağrıyordu karnım. Tatili yapmaya başladığımda geçti tamamen. O zaman iyileştim yani.
Yol
Tamam bak, o çinko içiyorsun ya hastalık kapına bile uğramaz diyor. Ben en çok şeyi sevdim ama ya, bu D üç K iki bayağı iyi gibi. Benim böyle doğuş, yani doğuştan demeyeyim de yani çocukluğumdan beri göz altlarım hep mor arkadaşlar böyle. Onu kullandıktan sonra düzelmeye başladı. Demek ki onlar eksikmiş yani. Bir yanlış place bizi öldürtür.
Emir verildi.
Yine orada bir şeyler oluyor. Bunlar sürekli beraber geziyor.
Noxus galip gelecek.
Elbisemin her yerine kan bulaştı.
Lan ne alaka bunlar sürekli geliyor? Şu anki omurga kıran mı eski omurga kıran mı? Abi eskisi çok güçlüydü ya. Eskisi mükemmel bir şeydi.
Muş'ta.
Kule altını istiyorum ya.
Asla geri çekilme.
Aa, oraya totem attılar galiba. Ya şuraya doğru yürüyüp oraya flash atacaktım işte. Biz şuna başlayalım ya chat. Katarina dokuz iki üç oldu yani. Bu adam sadece R'ye bastı ölüyoruz. Bu dört bir beş. LoL'e yeni başlıyorum. Bir tavsiyem var mı? LoL'e başlama. En güzel tavsiye budur senin için.
Ölümün elinden
Aa, Q değmedi adamı. Bu Nasus beni nasıl kesti? Soru işareti atıyor bir de. Çok ciddi soruyorum. Bu Nasus beni şu an nasıl kesti? Ben adamı kaç defa kestiğim halde. Büyük ihtimalle Jarvan'la Katana gankleri bizi birazcık geri düşürdü. Ama böyle öleceğimi de düşünmezdim. Seido Zebani Nasus'luyu oldu. Kesene bereket reis.
Emir verildi.
Benzer
Orada can varsa onu alırsan ve ölmezsen. Öyle yaptı bu arada, can aldı oradan. Gerçekten League of Legends iğrenç bir oyun ya.
baltamla yol aç.
Nereden biliyorsun orada olduğumu?
Gerçek
Yok. Q atarken ulti bastı. Ne alsak acaba eşya olarak? Hepsi kasılmış. Hepsi. Bak bunda da armor kırma eşyası var. Kazanır mıyız ya acaba?
Her şey. Taahmmülüm yok.
Yumi'ye kaldı abi gold. Şu bin gold'u alsaydım taşırdım ha maçı. Oyunu kaybediyoruz şu an.
Rakibin zaaflarını kullan. Yok ol. Benzer
Ya babacım alma işte ya. Sen tam dangalaksın ama ya. O kadar killim var, bir işe yaramıyorsun. Halen gelmiş kill almaya çalışıyorsun ya. Bir ormancı sizi böyle geri düşürebilir arkadaşlar işte. Niye bu kadar gıcık oldum biliyor musunuz?
Asla geri
Hani oyun başı öndeydik. Jarvan'la Kata beni geri düşürdü. Shaco da bu arada hiçbir şey yapmadı. on altı olursak bence teamfight'ı tek taşıyacağız. İyi geceler ta Somali'den takipteyim. Ne yapıyorsun Somali'de reis? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Win mi maç? Alamadık.
Haksız.
Şurayı bir ittirmemiz lazım. Kız arkadaşıma mekik çektireyim dedim. Acı çekti kız. Ama şöyle bir şey de var. Ben üç dakika plank yapabiliyorum. O beş dakika yapabildi yani. Çok garipti gerçekten. beş dakika plank yaptı. Ağzım açık izledim. Timiz bin vurur falan diyor.
Yol belli.
bin yedi yüz gerçek hasar yedi daha yani.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Ümü benden çıkmış bu arada. Yeni fark ettim. Ya şu oyun o kadar kolay bir şekilde win olabilirdi ki. Sağ olsun Ejder Savaşı'yla sattık yine. Ahir milyonlar ölüyor.
Yol belli. Asla geri çekilme. Tetikte ol.
Niye imptörler gelmiyor ya? Yeter ya.
Hata yapayım de.
Evet, öldü yine.
Durup dinlenmeyeceğim.
Güzel W'sunu bastırdık.
Emir verildi. Tam da yol açacağım. Asla geri çekilme.
Lux çalabilir şimdi de ya.
Temizle ol. Kaçma gerek yok.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Konulmaz.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Durdurulamıyor.
Gideceğim yer belli.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Geçiyor.
Hata yapayım deme. Korkaklığa tahammülüm yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Da yol açacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir İkide iki. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Asla geri çekilmem.
Oyun dediniz böyle... Oyun dediniz böyle kazanılır işte. Oh. Böyle bir comeback gördünüz mü? Darius Lessart kazandık. yirmi bir yedi altı, yirmi iki bin altı yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde elli dokuz bin üç yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. on iki on beş, beş on üç. Botlarımız yirmi defa ölmüş. Bu videoya like hype puanı atıyorsun. Güzelce destekliyorsun. Kendinize mükemmel bakın. Tavkaç'a hoşçakalın. Bye bye.